Maaş oranları da böyle. Özgür Erdursun, tekrar edin lütfen ne olur. Ne bekliyorsunuz?
Evet, şimdi emekli aylıklarında 10 bin lira alan kişilerin sayısı bir aylık fazla olduğu için şu soru çok soruluyor. 10 bin lira alıyorum, benim aylığım kaç lira olacak?
En düşük emekli maaşı da çok soruluyor.
Şimdi bu 10,
Onu da eklerseniz. En düşük emekli maaşı ne olacak şimdi?
işte onu anlatmaya çalışıyorum. Bu 10 bin lira ne olacak diyenler var.
Tamam. Hı hı.
Şimdi hükümet yetkilileri, Hazine ve Maliye Bakanı ve Çalışma Bakanı diyor ki biz sadece enflasyon farkını vereceğiz. Yani 10 bin liralık rakam büyük ihtimalle emeklilerin bazıları için değişecek, bazıları için değişmeyecek. Bu nedenle de işte 3 gruba ayırıyoruz emeklileri. Kök aylıkların bilinmesi lazım. Kök aylıklar bilinmeden, yani E-Devlet'ten sisteme girdiğinde o kişinin emekli aylığının yanında gerçek emekli aylığı ve aldığı para, tamamlanan aylığın beraber yazılması lazım ki insanlar bir bilsinler kaç lira alıyorum, benim gerçek emekli aylığım primlerimle kaç lira, bunu bilmeleri gerekiyor. Bunu görmedikleri için bunu anlatması da bizim açımızdan, sizin açınızdan, herkes için çok zor. Kök aylığı 8.000 liraya kadar olan kişiler %24.73'lük enflasyon farkını alacaklar. Ancak ceplerine bu para girmeyecek. 8.000 lirayla 10.000 lira arası olanlar %24.73'lük enflasyon farkını alacaklar. Ancak ceplerine aylıklarına göre, kök aylığına göre kimisi için %5, kimisi için %10, kimisi için %15, kimisi için %20 yansıyacak. Bu da kök aylığına bağlı olduğu için herkeste farklı. Kök aylığı 10.000 lira ve üstünde olan kişilerde ise %24.73'lük farkın tamamını alabilecekler. En düşük tamamlanan 10.000 lirada bir değişikliğin olup olmayacağını da biz işte ayın 15'ine kadar göreceğiz, öğreneceğiz. Hükümet bu konuda şayet en düşük tamamlanan 10.000 lirada bir değişiklik yapacaksa yasal olarak mecliste bunun kararını alıyor olması gerekir. Bu mecliste bir karar alınmadan verilecek bir fark olamaz. Bu nedenle meclis normalde birine kapanacaktı, 15'ine kadar açık olacakmış. 15'ine kadar mecliste bir karar alınmaz ise biraz önce dediğimiz gibi farklar emeklere yansıtılacak.
Ya 10 bin liranın altında alanlar, kök maaşı 10 bin liranın altında olanlar 10 bin lirayı zor görür.
Şimdi
%24,7'lik de zam alamayacak. 10 bin liranın üzerinde olanlar da %24,7'yi eklesin. Bir aksi bir karar çıkmazsa.
2024 yıl, evet.
Memurlar ne yapacak?
Şimdi 2024 yılının bakın Ocak ayında bu konu biraz uzamıştı Ebru Hanım. Yine sizlerle yayın yapmıştık. Konu uzamıştı. Farkı İki kere değiştirdiler. Farkı bir sonraki ayda verdiler. Yani şu anda hükümetten hala insanların şöyle bir beklentisi var. Yani tamam, enflasyon böyle açıklandı ama hükümet muhakkak yine bir açıklama yapar. Çünkü sık sık bu yönde kararlar alındı son dönemlerde. İnsanlar da bu konuda beklenti içine girmiş durumdalar. Ya biz ne anlatırsak anlatalım, yani büyük ihtimalle Cumhurbaşkanı çıkar bir açıklama yapar diye düşünüyor insanlar. Bu açıklama olursa, bu açıklama geç olursa aradaki farkını bir sonraki ay, Ağustos ayına da kalabilir. Ama bu böyle bir açıklama olacağını zannetmiyorum.
Böyle bir beklentiniz var mı?
Benim yok.
Refah payı yok.
Benim hiç beklentim yok. Çünkü nasıl beklentimiz olsun? Yetkili kişiler, Çalışma Bakanı diyor ki refah payı yok. O şimdi yok derse, biz var dersek bu uygun olmaz.
Peki memurlar için bir şey söyler misiniz?
Çalışma Bakanı yok.
En düşük memur maaşı ne olacak ki şimdi?
Şimdi en düşük memur aylığı işte 32 bin lira civarındaydı. Yaklaşık %20'lik bir artışla beraber 38 bin, 38.500 lira civarında en düşük devlet memurunun aylığı olacak. Yani devlet memurlarının aylıkları da bu 8.077 lira 2023 yılının Temmuz ayında verilmişti. 8.077 lira seyyanen artış da şimdi yavaş yavaş ellerinden alınacak. Düşük orandaki artışlarla ellerinden alınacak. Ama bakın devlet memuru emeklerine de 8.077 lira söz verilmişti. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendi resmi Twitter hesabından devlet memurlarına 8.077 lira seyyanen artış yaptık. Aynı farkı devlet memuru emeklerine de yansıtacağız diye bir paylaşım yaptı. Ama o paylaşım orada kaldı. Devlet memuru emeklilerine maalesef bu fark verilmedi.
Verilmedi.
Bu nedenle devlet memuru emeklilerinin durumu da buyurun.
YouTube'dan çok soru geliyor. Sorayım mı? 9990 lira alacağım. Kök maaşım bu. 9990 lira. Ne alacağım ben diyor izleyicimiz.
9.990 lira kök aylığı varsa kendisinin %24.73 oranında artışla beraber 12.460 lira olacak aylığı.
Ne yapacak bu insan?
<laughs> Güzel soru.
Şu anda Türkiye'de emekli aylıklarının ortalaması açlık sınırının altında.
Ciddi manada tüketecek, tatile gidecek, enflasyon artacak.
Evet.
Türkiye'de emekli aylıklarının ortalaması açlık sınırının altında. Asgari ücretle çalışan milyonlarca kişi açlık sınırının altında. İşin kötü tarafı bakın, milyonlarca emekli aylık alıyor. 10 bin lira alan da var, 50 bin lira da alan var. Ama biz bunun ortalamasını aldığımızda ortalaması 15 bin lira. Türkiye'de şu anda ortalama emekli aylığı 15 bin lira. Türkiye'nin ortalama emekli aylığı açlık sınırının altında. Yani Türkiye'de emeklilerin ortalaması açlık sınırının altında kalmış. Ortalama emekli aylığındaki artış da devlet memurlarında biraz düşük olacağı için ortalama %23 gibi bir artış söz konusu olsa Türkiye'de bakın ortalama emekli aylığı 18 bin lira civarına çıkacak. Belki 17 bin, 17 bin, 18 bin lira olacak ortalaması. Bu çok düşük bir ortalama.
SSK ve Bağkur.
SSK, Bağkur, Emekli Sandığı hepsini işin içine kattığımızda ortalama emekli aylıkları yaklaşık 17-18 bin bandına çıkacak.
18.
Ama
Yarısından fazlası bu parayı alamayacak.
şimdi 15 bin liranın 15 bin lira bandında emekli aylığı alacakların şu yeni artışlarla beraber ortalama 15 bin lira civarında ve altında aylık alacak olan emeklilerin toplam emeklilere oranı %75 civarında olacak. Emeklilerin, toplam emeklilerin bakın %75'i 15 bin liranın altında emekli aylığıyla geçinmek zorunda. Bu çok büyük bir oran. Yani emekli aylıkları gerçek, reel değerini kaybetti. Bunun da iki nedeni vardı. Birincisi emekli aylığı hesaplama sistemi, ikincisi TÜİK'in açıkladığı veriler. Bunlar emekli aylık
Kök aylığı nasıl hesaplayabiliriz diye soruyor izleyicilerimiz. Nereden bakacağız diyorlar.
kök aylığı hesaplaması için benim elimde bir 400 sayfalık hesaplama kitabı var. Onu göndereyim, onu okuyarak hesaplasın.
Hocam daha kolay bir yolu yok mu?
<laughs> Çok karışık.
Kök maaş matematiği ağlattığı için biz o matematiğin içinden çıkamayız. Zekamız yetmez bizim.
Ya şöyle, emekli aylığı ben şöyle söyleyeyim size. Bir kişi çalıştığı yıllar 2000 yılından önce çalışmışlığı azsa, yani 2000 yılından önce 1-2 yıl çalışmış, daha sonraki yıllarda fazla çalışmışsa şayet ve asgari ücret ya da asgari ücretin iki katına yakın bir rakamla çalıştıysa o kişilerin alacakları aylıklar 10 bin liraya tamamlanan kök aylıktır.
Tamam hocam, tamam. <laughs> Vazgeçtim. Mesela şu anda mühendis 50-60 bin alıyor, emekli 27 bin alıyor, 25 bin alıyor. Normal mi bu fark diyor emekli olunca?
Devlet memurlarında çok kişi emekli olmak istemez. Çünkü devlet memurları çalışırken aldığı aylığın emekli olduğunda yarısından azını alır. Bu nedenle devlet memurları emekli istemez.
Normal mi? Her yerde öyle mi?
Tabii devlet de bu şekilde. Bakın devletle özel sektörün emekli aylığı hesaplama sistemi farklıdır. Bağkur'un farklıdır. Devlet emekli aylığı hesaplarken eğitim durumuna, ek göstergeye, dereceye, kademeye bunlara bakarak hiyerarşik bir yapıyla emekli aylığı hesaplar. SSK böyle değildir, Bağkur böyle değildir. Orada yatırılan primler, yatırılan yıllara göre, yaşa göre, sigortalık süresine göre bir hesaplama yapılır.
En iyi emekli aylığı yine devlettedir ama 1-10-2008'den önce devlet memuru olan kişilerde bu uygulama vardır. 1-10-2008'den sonra devlet memuru olan kişilerin emekli aylıkları da SSK'lılar gibi hesaplanacak. Yani bakın, yıllar sonra şu sistemlerde değişiklik olmazsa öğretmenler, hemşireler, doktorlar öyle aylıklar alacaklar ki SSK'lılar gibi. Şu anın parası 10 bin lira, 13 bin lira, 15 bin lira böyle emekli aylığı alacak. Çok kişi de şu anda haberleri yok. Devlet memurları da ikiye ayrıldı çünkü. 1-10-2008'den önce devlet memuru olan, 1-10-2008'den sonra devlet memuru olan. 1-10-2008'den önce devlet memuru olanlar gerçek devlet memurudur. 1-10-2008'den sonra devlet memuru olanlar SSK'lı gibi emekli aylığı hesaplanan devlet memurudur.
Evet, şimdi <laughs> dul yetim aylıkları ne olacak? Onu soruyor izleyicilerimiz. En çok soru oradan geldi.
Dul yetim aylıkları yerle bir. Dul yetim aylıkları hisseleri oranında alırlar. Bir kişi hayatını kaybettiğinde eşine, eşi çalışmıyorsa ya da bir gelir kendi emekliliği yoksa eşinden dolayı %75. Kendisi çalışıyorsa ya da bir geliri emekli aylığı varsa %50'si verilir. Ölen kişinin aylığı kaç lira? Bunun üstünden hesaplama yapılır. Yine burada da şayet aylığı düşük ve 10 bin liraya tamamlanan aylıksa hisseleri oranında işte yetim kız çocuğuna %25, eşe %50 ya da çalışmıyor ya da geliri yoksa %75 şeklinde. Yani bu 10 bin lira değişmezse,
Zaten çok düşük ya hocam. Ne kadar alacak ki insanlar yani toplasan en fazla 7.000,
tabii 10 bin lira değişmezse Ebru Hanım, 10 bin liralık rakam değişmezse kız çocukları 2500 lira, eşler 5000 lira, kendi emekliliği yoksa ya da çalışmıyorsa 7500 lira alacaklar. Bizim örf, adet, geleneklerimize uyar mı?
çok bir şey artmayacak yani.
Yetim kalmış kız çocuğuna, dul kalmış bir kişiye Türk örf, adet, töreleri böyle mi davranır?
Böyle mi davranır?
Engellileri de söyleyebilir misiniz? Engelliler biliyorsun bu son, bunların bir tek sesi Sözcü Televizyonda Ebru Baki oldu. Buna da bir cevap istiyorum ben. Engellileri de bir düşünelim. Onların ne olur?
Engelli maaşı diyor hocam.
Şeref Hocam, engellilerle ilgili öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Emekli aylıkları konusunda onlar da yine hesaplamalar aynı şekilde yapılıyor. Emekli olup düşük aylık alıyorlar ama 2021 yılının Eylül ayında Maluliyet Hizmet Tespit Yönetmeliğinde bir değişiklik oldu. Şu anda engelli statüsünde raporu olan kişileri devlet emekli etmiyor. Bu kişilere deniliyor ki İşte %61 kişinin engeli var. Bakın %60 engelli, vergi indirimli engelli statüsünde emekli olmak istediği zaman gidip kuruma başvuruyor. Bu kişilere diyorlar ki senin oranın %60, sen malulen emekli olmalısın. Ya o kişi diyor ki benim böyle bir talebim yok. Ben malulen emekli olmak istemiyorum. Malulen emeklilik daha az günle emekliliktir. Ama öyleyse madem devlet böyle uygun gördü ben malulen emekli olayım diyor. Müracaatta bulunduğu zaman diyorlar ki senin çalışma gücü kaybın %60'ın üstünde değil, biz seni emekli edemiyoruz. O kişi diyor ki kardeşim ben zaten malulen emeklilik için müracaatta bulunmadım. Engelli için vergi indirim belgemi aldım. Emeklilik için müracaatta bulundum. Siz beni maluliyete sevk ettiniz. Şimdi emekli olamazsınız diyorsunuz. Öyleyse beni engelli statüsüyle emekli edin. Tamam diyorlar, yeniden başvur. Başvuruda bulunduğu zaman tekrar otomatik %60 ve üstünü gördükleri zaman maluliyete sevk ediyorlar. Tekrar kendisine red cevabı geliyor. Bakın engelli vatandaşlar şu 2021 yılındaki maluliyet hizmet tespit yönetmeliği sonrasında pimpon topuna döndü. Aynı işlemleri sürekli yaptırıyorlar, sonuç alamıyorlar. Çözüm olarak dava açmaları gerekiyor. Ben bu konuyu bu yönetmelik ilk çıktığında çok kişiye anlattım, siyasilere anlattım, genel başkanlara anlattım. Evet onlar da dediler haklısınız. AK Parti Grup Başkan Vekilleriyle bizler görüştük. Bu konularla ilgili çok talep geldi. Değiştireceğiz, bir değişikliğe gideceğiz ama hiçbir değişiklik olmadı. Bakın şu anda Sözcü TV'de ben bunu anlatıyorum. Türkiye'de bu konuyu şu anda ilk defa belki bir televizyon kanalında dile getirilen bir konu ve on binlerce, yüz binlerce kişi sürekli SGK'ya gidip haklı olduğu konuda emeklilik hakkı alamıyor. Bırakın aylığın kaç lira olacağını. Emeklilik hakkını alamıyor engelli vatandaşlar şu anda.
Öyleymiş evet maalesef.
Bu konunun bir an evvel yetkililer tarafından çözüme kavuşturulması lazım.
Maalesef.
Yoksa herkese git dava aç, git dava aç demek de bir çözüm değil. Bu arada en düşük aylık konusunda ya da asgari ücret konusunda biraz önce rakamlar söylendi ama asgari ücret 12.795 lira değerine düştü. En düşük emekli aylığı da 7.527 lira değerine düşmüş durumda. Bir de Sayın Özgür Özel yoksulluk konuşuluyor dedi. Aslında yoksulluk konuşulmuyor. Çünkü yoksulluk sınırı 61.820 lira. Açlık sınırı 18.978 lira. Biz yoksulluk sınırına yakın rakamları konuşmuyoruz dikkat ederseniz.
Ses gelmiyor, ses.
Biz açlık sınırına yakın rakamları konuşuyoruz.
Doğru.
Türkiye'nin şu anda yoksulluk değil açlık konuşuluyor. 18.978 lira Haziran ayı itibariyle açlık sınırı. Şimdi devlet memurları ve devlet memuru emeklilerini biraz önce söyledim. Yine ikiye ayırdık. Devlet memurlarına 2023 Temmuz ayında 8.077 lira seyyanen artış yapıldı. Devlet memuru emeklilerine de bu söz verildi. Ancak bu havada kaldı. Uygulama maalesef olmadı. Devlet memuru emeklilerine 8.077 lira seyyanen artış yapılmadı. 8.077 liranın şu anda karşılığına baktığımız zaman o Temmuz'da verilmişti. Ocak ayında %49 oranında arttı. Ocak ayında 12.000 lira oldu. Şu anki değeri de bakın TÜİK'e göre dahi söylüyorum 15.043 lira gibi bir değeri oldu. Memura 8.077 lira verilmeseydi bugün bu rakamlar 15.000 lira daha düşük olacaktı. Yani diyoruz ya zam sonrası bakın memuru 40.000 lira oldu.
Düşün.
O 40.000 lira değil 15.000 lira daha düşük olacaktı 25.000 liradan. Bu rakamlardan bahsedecektik. O 8.077 lira ve üzerine gelen artışlarla bir nebze işte aylıkları bir nebze korudu diyebiliriz.
İyi ki seçim vardı yani.
Birkaç yıl korur. Bununla ilgili de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu söz verdi. Devlet memurlarına bunu yapacağız dedi ve hükümet de aynı şekilde uygulamayı söylediği gibi yaptı.
Hocam bence artık korumuyor.
Ama
Birkaç yıl değil artık korumuyor bu. Bu ne maaş mı bu?
işte geçen yıl, bu yıl, bundan sonraki süreçte %19'luk artışlarla devlet memurları aylıkları da yerle bir olacak.
6 ay sonra bitti bu.
Ama devlet memuru emeklilerinin durumu çok içler acısı. Devlet memuru emeklilerine söz verildiği gibi seyyanen artış yapılmadı.
Hı hı.
SSK ve Bağkur emeklilerinin de durumları gerçekten çok ciddi anlamda iyileştirme gerektiren bir durumda. Yani bunlar bakın bizim söylemlerimiz siyasi bir söylem olamaz. Tüm siyasi partilere eşit mesafedeyiz. Bu nedenle siyasilerin söylemleri gibi bir söylem kesinlikle bizleri izleyen kişiler algılamamalı. Gerçek anlamda biz gerçekle hareket ediyoruz. Bugün Türkiye'de açlık sınırı 18.978 lira ise, yoksulluk sınırı 61.000 lira ise olması gereken hesaplama indeksini değiştirmeleri lazım. Şu anda emekli aylığı hesaplama sistemi yanlış. Bunun için de bugün değiştirseler geçmişi de telafi etmeleri gerekiyor. Bunun yöntemi de ya seyyanen artış ya da bir intibak düzenlemesiyle ilk önce siz bu kişilerin zararını bir nebze olsun giderecek bir artış yapıp üzerine de gerçek enflasyonu vermedikten sonra birkaç yıla kadar, bakın ben birkaç yıl sonrasını düşünmek dahi istemiyorum.
Ben de.
Sistem böyle devam etsin. SSK ve Bağkurların aylıklarının değeri, emekli aylıklarının değeri 100-150 dolara kadar düşer. Bakın 100-150 dolar.
Ya.
Komünist Rusya dağıldığı zaman oradaki kişiler 100 dolar aylık alıyorlar diye biz alay ediyorduk Türkiye olarak. Nasıl olur diyorduk. Olur mu böyle bir şey? 100 dolar, 150 dolar olur mu? Türkiye hızlı bir şekilde buna doğru evrilmiş durumda. TÜİK işte 2025 Ocak ayında göreceğiz hep beraber. Diyecekler ki enflasyon %45, %15'lik bir artış yapıyoruz diyecekler. Emekli aylıklarının bir kısmı yine 10 bin lirada kalacak.
Bu durumda döviz de biraz hareketlendiği zaman 100-150 dolara düşecek emekli aylıklarını göreceğiz biz birkaç sene içerisinde. Bunlar olmasın diye anlatıyoruz işte.
Eyvah eyvah.
Bunlar olmasın diye. Sorun daha da derinleşirse Ebru Hanım, sonra çözüm üretmesi çok zor oluyor. Hükümet açısından da daha zor olur. Gelecek hükümetler açısından da zor olur. Bu nedenle de şimdiden bir çözüm üretmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru. Şimdi son bir soru, kafa karışıyor. Diyor ki benim diyor kök maaşım diyor işte 6900 lira diyor, 6942 lira diyor. Ben niye %24,7 zam, %25 zam almıyorum da diyor ben %12 zam alıyorum.
Alıyor. İşte, hayır, %12 de alamayacak ki, 6900 lira, %24,73'ü alacak, aylığı 8600 lira olacak.
Onu anlamıyor insanlar haklı olarak. Niye diyor? Niye hocam, ben de anlamadım.
Bakın,
Niye ki?
kök aylığı 6000 küsür liraysa 6900, bunun üzerine %24,73'ü aldıktan sonra aylığı 8600 lira olacak. 8600 lira da 10.000 liranın altında kaldığı için 10.000 liraya tamamlanacak.
O da 10.000'e tamamlıyor.
O ilk anlattığım grupta olan kişiler yaklaşık 2 milyon, 2,5 belki 3 milyon kişinin 10.000 lirası değişmeyecek.
3 milyon 600 binde onun 3 milyon 200 binin değişmeyecek. Yani zam zaten 10 bine sizi ulaştırmayacak.
Yani yaklaşık şu anda 7-8 milyon kişi.
O otomatikman 10 bine tamamlanacağı için de hiç zam almamış gibi hissedeceksiniz diyor.
Evet, evet maalesef.
Dul ve yetim aylıklarında da durum facia zaten.
Aynı, aynı.
Hiç önemli bir artış hissetmeyeceksiniz diyorsunuz.
Onlarda da durum aynı. Onlar,
Bu maaşlarla 6 ay yaşamak, artık rakamlardan çıkın.
maalesef, maalesef.
Oransal olarak da bakamazsınız. Bir düzeltme gerekiyor. Bu rakamlardan çıkın. Memur zammı da çalışanlar için düşük kaldı. %19,31 ama emeklilerin durumu da vahim.
Memurların toplu sözleşmeden kaynaklanan da bir durum var. Toplu sözleşmeyle %15 peşin olarak toplu sözleşme farkını almışlardı. Şimdi o toplu sözleşme farkındaki %15 çıkartılıp üzerine %10 eklenecek.
%10.
Bu nedenle de 5 puanda kayıplar oldu.
Hı hı.
Bu toplu sözleşmede yapılan sözleşmeden kaynaklı. O sözleşme demek ki memurların yararına da bir sözleşme değilmiş. Bu da net bir şekilde bakın oranlarla, rakamlarla ortaya çıkıyor.
Yani 4-5 bin liralık bir artış maaşlarda görünüyor.
Enflasyonun altında bir artış alacak.
Yani 8 bin, yani 5 ile 8 bin arası bir artış.
Evet.
Öyle görünüyor. Peki çok teşekkür ediyorum Özgür Erdursun. Sağ olunuz vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yani çok teşekkürler.
Konuklarınıza da tekrar teşekkür ediyorum.